Bir zamanlar, güzel ve şirin bir kasabada Gepetto adında yaşlı ve sevgi dolu bir ahşap oymacısı yaşardı. Gepetto kahverengi gözleri ve güler yüzüyle tüm kasaba sakinlerinin sevgisini kazanmıştı. Gepetto Usta, ahşaptan oyuncaklar yapan mutlu bir adamdı ve çocukları çok severdi. Ancak çok istemesine rağmen bir çocuğu olmamıştı ve bu nedenle kalbinde büyük bir boşluk hissediyordu. Bir gün, Gepetto ormanda yürüyüş yaparken, güneşin ışıkları altında parlayan sihirli bir ahşap parçası buldu. Bu ahşap parça, diğer ahşaplardan farklı parıldıyor, sanki Gepetto Usta'ya bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. Gepetto Usta, bu özel ahşap parçayı alıp evine götürmeye ve onunla parıltısına yakışır bir kukla yapmaya karar verdi. Gepetto, tüm geceyi bulduğu sihirli ahşap parçayı oyarak, onu bir kuklaya dönüştürmekle geçirdi. Kuklayı bitirdiğinde eserini çok beğendiğini ve ona oğlu gibi bir sevgi duyduğunu fark etti. Kuklasına sevgiyle baktı ve ona Pinokyo ismini verdi. Gepetto yatmaya giderken neredeyse sabah olmuştu. Keşke gerçekten böyle bir oğlum olsaydı diye düşünerek uykuya daldı. Gepetto Usta'nın bu içten dileğini duyan Mavi Peri, bu dileği gerçekleştirmeye karar verdi. Sabah olduğunda Gepetto'nun özenle oyup şekil verdiği kuklası Pinokyo, Mavi Peri'nin dokunuşuyla konuşmaya ve hareket etmeye başlamıştı. Pinokyo'nun canlı, kahverengi gözleri, kırmızı yanakları ve sıcak gülümsemesi sıradan bir kukladan çok daha fazlasıydı. Gepetto'nun sevgisi ve sihirli ahşabın gücü sayesinde Pinokyo yaşayan ve hisseden bir çocuğa dönüşmüştü. Gepetto, ona baba gibi davrandı ve onu hep sevgiyle büyüttü. Gepetto ve Pinokyo birlikte harika zaman geçirdiler. Gepetto'nun dükkanında ahşap oymacılığı öğrenen Pinokyo, bir yandan da baba dediği ustasından hayatın değerlerini ve doğru şeyleri yapmanın önemini öğreniyordu. Bu sıcak ve sevgi dolu ortamda, Pinokyo'nun diğer çocuklar gibi gerçek bir bedene sahip olma isteği giderek büyüdü. Bir akşam, Pinokyo, yatağında uzanıp parlayan yıldızlarla dolu gökyüzüne bakarak hayaller kuruyordu. Göz kamaştırıcı yıldızlara bakarken, içinden keşke ben de diğer çocuklar gibi gerçek bir bedene sahip olsaydım diye geçirdi. Bu kalbinin derinlerinden gelen içten ve samimi bir istekti. O sırada neredeyse sihirli bir şekilde gökyüzünde mavi bir ışık belirdi ve Mavi Peri tekrar ortaya çıktı. Pinokyo'ya yardım etmeye karar veren Mavi Peri, ona yumuşak bir sesle, gerçek bir çocuk olabilmesi için iyi davranması, dürüst olması ve başkalarına karşı saygılı olması gerektiğini anlattı. Pinokyo, Mavi Peri'nin sözlerini dikkatle dinledi ve Peri'nin sözünden çıkmayacağına söz verdi.
Mavi Peri, Pinokyo'ya Jiminy Cricket adında konuşan bir cırcır böceğinin arkadaşlık edeceğini söyledi. Şapkası ve paltosuyla dikkat çeken cırcır böceği, Pinokyo'nun yol göstericisi ve en iyi arkadaşı olacaktı. Zaman geçti. Artık büyümüş olan Pinokyo okula gitmeye başladı ve orada birçok yeni arkadaş edindi. Sınıf arkadaşları, onun neşeli ve enerjik kişiliğini çok seviyordu. Pinokyo okulda öğretmenlerinden birçok şey öğreniyor ve arkadaşlarıyla güzel vakit geçiriyordu. Bir gün okuldan dönerken yolda bir tilki ve kediyle karşılaştı. Bu ikili kurnaz ve sinsi görünümlüydü ve Pinokyo ile arkadaş olmaya fazlasıyla heveslilerdi. Tehlikeyi fark etmeyen Pinokyo bu iki yeni arkadaş ile zaman geçirmeye başladı. Ancak onlarla zaman geçirdikçe okuldaki arkadaşlarından ve öğretmenlerinden yavaş yavaş uzaklaşmaya başladı. İki yeni arkadaşı Pinokyo'yu yanlış davranışlarda bulunma ve yalan söyleme konusunda kötü etkiliyordu. Pinokyo bir gün, cebinde babasından aldığı para ile okul için defter ve kitap almaya gidiyordu. Pinokyo'yu gören tilki ve kedi, pek de iyi olmayan bir niyetle Pinokyo'nun yolunu keserek sohbete başladılar. Yolundan alıkoydukları Pinokyo'yu o kadar uzun süre oyalamışlardı ki, Pinokyo ihtiyacı olan defter ve kalemi alamadan eve dönmek zorunda kaldı. Başı derde girmişti ve bu durumu babasına nasıl açıklayacağını düşünürken birden karşısında Mavi Peri belirdi. Peri, Pinokyo'nun zor durumda olduğunu görmüştü ve ona yardım etmek istedi. Ancak bir şartı vardı. Yardım karşılığında Pinokyo yalan söylemeyen, dürüst bir çocuk olacaktı ve eğer yalan söylerse bu herkes tarafından anlaşılacaktı. Bir gün, tilki ve kedi tekrar ortaya çıktı. Babasının ihtiyacı olan malzemeleri almaya giden Pinokyo'yu kasabada kurulan sirke gitmeye ikna ettiler. Pinokyo sirki gördüğünde ortada kurulu eğlence parkından ve renkli oyuncaklardan çok etkilendi. Cebindeki tüm parası ile kendi ve iki arkadaşı için 3 tane bilet aldı. Parktan çıktığında babasına lazım olan malzemeleri almamış ve üstelik parasını da harcamıştı. Pinokyo çok üzgündü. Eve döndüğünde babasına durumu nasıl açıklayacağını düşünüyordu. O sırada karşısında yine Mavi Peri belirdi. Pinokyo hatasını biliyordu ama gerçeği anlatmak istemedi. Peri neden üzgün olduğunu sorduğunda hikayeyi değiştirerek, kediyle tilkinin zorla parasını aldıklarını ve sirke gittiklerini anlattı. Ancak Pinokyo'nun birden burnu uzamaya başladı. Pinokyo yalan söylediğinin farkındaydı ancak daha önce burnu hiç uzamamıştı. Peri, Pinokyo'ya yalan konusunda kendisine verdiği sözü hatırlattı ve bu yüzden burnunun uzadığını söyledi.
Pinokyo çok utanmıştı. O günden sonra çok daha iyi ve dürüst bir çocuk olmaya çalıştı ancak tilki ve kediyle arkadaşlık ettiği dönemde babasının güvenini kaybetmişti. Yaşlı Gepetto Pinokyo'nun zaman zaman yanlış davranışlarda bulunabilen ve yalan söyleyebilen bir çocuk olduğunu düşünüyordu. Pinokyo, babasının güvenini kırdığı için çok üzgündü. Babasına gerçeği anlatmaya ve bir daha yalan söylememeye karar verdi. O akşam Gepetto'ya yaşadığı maceraları, karşılaştığı tehlikeleri ve bunlardan aldığı dersleri anlattı. Gepetto, Pinokyo'nun hatalarından ders çıkardığını ve iyi bir çocuk olmak için gösterdiği çabayı öğrendiğine çok sevindi. Pinokyo, Gepetto'nun sevgi dolu kollarında iyilik ve dürüstlüğün değerini öğrendi. Bir gün, Gepetto bir balıkçı teknesiyle denize açıldı, ancak beklenmedik bir fırtına onu rotasından saptırdı ve kaybolmasına neden oldu. Dalgalarla birlikte denizin açıklarına doğru sürüklenmiş ve koca bir balinanın yanına gelmişti. O sırada Pinokyo babasının eve dönmemesinden endişe etmeye başladı ve yaşlı Gepetto'yu bulup onu tehlikeden kurtarmak için dostu Jiminy Cricket ile birlikte denize açılmaya karar verdi. Pinokyo ve Jiminy Cricket, denizin ortasında devasa bir balina ile karşılaştılar. Balina, Gepetto'nun teknesinin önünde duruyor ve geçmesine izin vermiyordu. Pinokyo, zekice bir plan yaptı ve şapkasındaki tüyü çıkararak balinanın burnunu gıdıklamaya başladı. Burnu kaşınan balina koca bir nefes alıp hapşırdı ve hapşırmanın etkisiyle denizde hızla uzaklaşarak gözden kayboldu. Gepetto, Pinokyo'nun gösterdiği cesarete ve zekaya hayran kaldı. Pinokyo, babasını kurtarmak için tehlikeye atılmış, hem cesaretini hem de babasını ne kadar sevdiğini kanıtlamıştı. Gepetto sevgi ve minnettarlıkla Pinokyo'yu kucakladı ve onunla gurur duyduğunu söyledi. Mavi Peri de Pinokyo'nun gerçek bir çocuk olma yolculuğunda gösterdiği cesaret, dürüstlük ve sevgi dolu davranışları görmüş ve ona inanmıştı. Mavi Peri artık Pinokyo'nun sıcacık ve yaşayan bir vücuda sahip gerçek bir çocuk olmayı hak ettiğine karar vererek ahşap bedenini canlandırdı. Pinokyo ve Gepetto bundan sonra birlikte mutlu ve huzurlu bir yaşam sürdürdüler. Onun hikayesi, iyilik ve dürüstlüğün zaferiyle dolu bir masal olarak tüm köyde anlatıldı ve gelecek nesillere ilham kaynağı oldu.